Zencefil de koyuyorum, zerdeçal da koyuyorum. Ee, bunu yapıyorum.
Tabii güzel.
Şimdi siz ne yapıyorsunuz böyle?
Bu, e, bu da e, bizim etsiz hangel dediğimiz
Sade.
Sade yapıyorsun.
sade olarak.
Sade, evet, evet.
Evet.
Bunun üzerine bunu harçlıyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurdu. Soğan yakıyoruz baharatıyla, salçasıyla. Üzerine döküyoruz.
Üzerine et falan konmuyor mu?
Hayır, bu tercihe göre et koymak isterlerse.
Sade. Ama
Ama bu sade,
Sade yapıyoruz. Bir dakika.
sarımsaklı yoğurt.
özelliği sade.
Bu çok güzelmiş, ekonomik bir şey. Bir dakika,
Evet,
Evet.
şunu bir kere daha altını çizelim.
bravo.
Güzel bir hamur yaptın. Mantı hamuru. Yumurta var mı?
Evet. Tabii
Var.
Var.
mantının yumur şey hamurları hepsi aynıdır.
Sert hamur olacak.
Sert hamur yumurtalı olacak, güzel dinlenmiş olacak.
Açtık böyle.
Açtık, kestik.
Kestik. Sonra
Bunu suda pişiriyoruz.
haşlıyoruz makarna gibi.
Harçlıyoruz ama çok çabuk pişiyor bizim mantılarımız.
Ha.
Özelliği o, beş dakikada pişiyor bizim.
Neden?
Normal mantı on dakika.
Neden?
Çünkü ince açıyoruz, hamuru dinlendiriyoruz. Bir de çok e, unlu olduğu zaman su jöle gibi oluyor, birbirine yapışıyor falan. Biraz bol suda pişiriyoruz biz.
Bak nasıl güzel anlatıyor yöresinin, biz diyor.
Biraz seviyoruz.
Evet, evet.
Bizim e, aslında hepimizin, ülkemizin güzellikleri.
Ama şöyle bir şey Derya Hanım, evet e, biz küçüktük. Annelerimiz mantı yaptığı zaman bizi yanına oturtturuyorlardı. E, biz onu başarmamız gerekiyor. Yani kendimizi kanıtlamamız için bu mantıyı başarmamız gerekiyor.
Süper, süper
Harika.
Öyle.
ya vallahi bravo, bravo. <laughs> E, nasıl gidiyor orada? Nasıl nakış gibi e, çalışıyor orada, e, etli yapıyor.
Maşallah.
Evet. Sizin bunun üstüne ne dökülüyor? Suda haşlıyorsunuz, üstünde yoğurt, başka bir şey var mı o yaptığınız mantıda?
Sarımsaklı yoğurt, üzerine isterseniz kırmızı biber, nane, yağla üzerine sos olarak gezdirebiliyorsunuz.
Baş... Salça koymuyorsunuz.
Tercihe göre isteyen koyar, isteyen koymaz.
Tercihe göre. Buna konuyor mu salça?
Buna isterseniz, arzu ederseniz, evet.
Buna biber yağı, salça.
Aynen.
Sarı yağ, yoğurt ve üstüne soğanlı, kıymalı, patatesli, kazetli.
Vallahi şu çok güzelmiş.
Buna hepsi yakışıyor.
Bunun üstüne hakikaten her şey yakışır. Mant
Derya Hanım, bunu kurutuyoruz da biz.
Nasıl yapıyorsun?
Mesela sofra bezlerinin üzerine yazın güneşte sofra bezlerinin üzerine yapıp kuru, bu, bu şekilde kesip kurutuyoruz.
Evet.
Kışın kullanıyoruz bunu. Misafirlerimiz geldiği zaman acil. Evde hiçbir şey yok, hemen bunu pişirip servis ediyoruz.
Erişte gibi.
Kurutuyorsun bunu, nerede saklıyorsun?
Bunu normal bir cam, büyük cam kavanozlara koyup saklayabiliyoruz. Bez torbalarda, yani nem almayacak bir yerde saklıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Özellikle cam kavanozlara.
Bakın bu, bu çok güzel bir şey.
Evet.
Orada bir şey var mı? Gelelim mi?
E, Hazır efendim şimdi şimdi çıkaracağım.
Alacağım mı fırından? Ha, sen al, biz de oraya doğru geliyoruz. Ee, neydi bunun adı? Yöresi?
Hangel.
Hangi?
Hangel.
Evet.
Hangel'i çok beğendim. Ee, hangel her eve gel.
Üstüne güvermiş peyniri de konulabilir.
Hangel her eve gelsin. Çünkü çok ekonomik, çok güzel bir şeyden bahsediliyor. Aslında yörelerde benzer, değişik e, mantıkta şeyler e, yapılıyor. Ülkemizin her yeri cennet. E, Kars, Ardahan, e, bugün bir nebze olsun belki oralara böyle gittik.
Evet.
Uzandık. Ben yaşadım oraları. Havasını kokladım diyeyim. Çok severim e, kar havasını, karı.
Evet.
Sen ne dedin?
Bekleriz yine.
Dağlardan kar getiriyorlar, hastalara mı getiriyorlar? Ne
Evet,
Evet.
yapıyorlar?
birisi ateşli hastalığı olduğu zaman işte yaşlı, genç, çocuk fark etmiyor. E, dağlara giderdik. Orada o kar e, böyle daha iri olur ve kristal gibi parlıyordu. Onu alıp getiriyorduk. Onu yiyorlardı yani yediriyorduk.
Evet.
Yediriyorlar.
E, eskiden şey de yok, dağlardan kar getirilirmiş.
Evet.
E, hani buzluklar yok, buzdolabı yok,
Yok.
Hiçbir şey yok.
e, tel dolaplar var.
Evet.
Dağlardan kar getiriliyor bazı şeyleri e, saklamak için. Pek çok yörede yapılıyor. Ama o karı tahmin ediyorum nasıl bir kar olduğunu.
Çok parlıyordu böyle kristal gibi.
Ay canım.
Ay, canım canım.
Evet.
Ben on üç yaşında geldim ama on üç yaşına kadar çok dolu yaşadım.
Evet.
Demin İlter Bey e, kaz çobanlığını anlatınca biz daha okula gitmeden annem o sorumluluğu veriyordu ve kartal tepemizde dolanıp da kazları almasın diye çok büyük bir anaç mücadele veriyorduk.
İşte ondan.
O başarı.
Evet.
İşte o, işte o.
Tebrik ederim.
Kartal tepede dolanıyor.
Evet.
Kazları almasın diye onlar kazlara kol... Ay çok güzel,
Ay
Ha, ama
çok.
canım.
okula bile gitmiyorduk o zaman düşün.
Vallahi bravo. Vallahi bravo. Bağırıyor muydun içeri? Anne kartal geldi diye.
Hayır çok yani onu demeye vaktimiz olmuyordu çünkü biz korumak zorundayız. Yani bizim tek derdimiz korumak.
Ne güzel, ne güzel. Ee, yani
Ama mutlu yapıyorduk yani şikayetçi değildik. Yani onu başarıp akşam eve sayısız eksik götüreceğiz. Onun derdindeydik.
süper. Ee, Erkancığım biz o tarafa doğru bir yolculuk yapalım. Sen orayı hocam ne yapıyor orada şefimiz? Biz de yerden böyle bir acayip olmadan kalkalım. Evet kalkalım. Arkaya doğru gidelim. Evet buyurun. <clears throat> Ya nasıl bir bulgur pilavı oldu?
Of of of. Ersin Ustam döktürmüş yine.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Helme helme bulgur pilavı, hafif böyle ıslak ıslak yani şey.
Hocam.
Ee, onu şeye alıyoruz, bakır kaba mı alıyorsun?
Kurumadan. Tabii hemen tabii tabii servis için.
Evet. Altını bulgur döküyoruz.
Evet. Çok güzel. Demin şurada kabın kenarında bir küçücük e, camında bir kırık varmış. Biz normal gözle göremedik. Seyircimiz oradan görmüş helvanın kenarında bir küçücük kırık var. Benim elime batar diye endişe etmişsiniz ya.
Kıyamam.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok naziksiniz. Ee, ama normal gözle bir saat aradık hepimiz burada kaç kişi neresi diye. Ama kamera yaklaşınca gerçekten öyle oluyor.
Kazımız da
Ha kazımız oldu mu?
Evet efendim.
evet çıkarttı.
Ha, bu neydi?
Bu e, yarı pişmiş kazdı.
Yani yarı pişmiş.
Onu göstermek.
Onu göstermelik olarak siz
Evet.
Göstermelik olarak koyduk.
anlatmışsınız. Evet, gördüğünüz gibi görüyorsunuz değil mi?
Ay kaz bir oldu, bir oldu, bir kızardı. Süper. Şunu arkaya alayım mı?
Ersin Bey onu alalım.
Tabii efendim.
Ha, alalım.
Hemen alalım.
Gördüğünüz gibi şaheser.
Ay ay ay. ay.
Yani
Bir dakika.
eskiden annelerimiz e, kaz mevsimi geldiği zaman oradaki teyzelerimiz falan bize yolladığı zaman e, orada da aynı şekilde bir kazdan üç dört ay götürülürmüş ev.
Hı.
Ucundan, yağından, pilavı, patatesli yemeği falan.
Bunun üstüne azıcık yağ koyuyor musun ustam?
Yok.
Yok yok.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. <laughs> Buna elle girişsek daha mı iyi olur?
Daha iyi olur. <laughs> Daha iyi olur.
Ya gerçekten böyle elle...
Yani bu elle yenir.
E,
Zaten elinize aldığınız zaman böyle lime lime düşüyor, yumuşacık.
hakikaten şimdi elimle şöyle çeksem bu e, hakikaten ayrılacak etle e, kemik.
Şey, tabii.
Güzel pişirdin ustam gerçekten. Ha, oraları şey yapacaksın.
Tabii. Ya tutarken elimiz yağlanmasın.
Gördüğünüz gibi kıpkırmızı eti, gördüğünüz gibi kokusu, nar gibi böyle.
Ha.
E,
Ya o kadar şekersiniz ki. Harika, bayıldım.
sağ olun efendim.
Bayıldım. Şimdi ee, sonra bu, bunu nasıl yapıyoruz?
Böyle hazır efendim.
Bunun şeyi hazır mı ma- malzemesi şunun?
E, onun malzemesi e, değil.
Hazır değil. E, değil. Şeyi anlattırmak istiyorum ben sana. Şu helvayı burada arkadaşlar azıcık reklam arasında yediler sevgili izleyiciler. Yani e, çok güzel bir helva olduğunu söylüyorlar. Şimdi verdin mi orada? Bakın ölçüler var. Hadi bize şunu baştan bir kere daha anlat, nasıl yapıyorsun?
Tabii.
Ki sizin kaz şeyin e, Kars bak Kars tereyağını koydun.
Oradan
Ne kadar koydun?
Yani dört, dört yüz gram kadar tabii.
Bayağı. Ha, evet.
Tabii tabii. Normal un yağ seven hani seviyor yani.
Evet. Sonra
dört yüz gram koyduk. Tereyağı yanmaması için yarım çay bardağı su, sıvı yağ. Onu güzel.
ha, sıvı yağ koyuyorsun.
Tabii tabii sıvı.
Bak bak.
Yoksa yanar.
yarım çay var.
Bak söylemedi demin onu, görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şey koymayız biz falan diye. Onu pilava mı dedin yoksa? Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Yok.
Neyse azıcık sıvı yağ veya zeytinyağı koyduk.
Tabii sıvı yağını koyduk normal kızdıktan sonra dört su bardağı kadar un.
Heh.
Onu üç su bardağı.
Tahta kaşıkla.
Tabii göz, ben daha çok göz kararı yaptığım için
Üç su bardağı. Siz oradan takip edin. Oradaki ölçü şaşmaz.
Evet.
Evet.
e, göz kararı biraz da yaptığım için normal kavuruyorum efendim. Bir yaklaşık sekiz on dakika kavurduktan sonra yarım çay bardağı.
Koku gelecek.
Tabii tabii o koku.
Bravo.
O koku geldikten sonra sekiz on dakika arası yarım çay bardağı da süt katıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yağsız.
O sütü başka bir yerde yapıp mı katıyorsun?
Yok soğuk.
Soğuk koyuyorsun.
Soğuk, ılık.
Tabii tabii soğuk.
Sütü kattın, şekeri ne zaman katıyorsun?
Ee, Şekeri en son şerbet olunca hani e, helva kendini zaten belli edince şerbeti o zaman döküyoruz.
Suyla şerbetini de öbür
Tabii.
Yani suyla bir şekeri
ocakta pişen şerbetini.
Tabii tabii. Tabii.
karıştırarak bir şerbet yapıyorsun.
Evet.
Tabii şerbet.
Onu da cos diye döküyorsun. O zaten un helvası, irmik
Bravo.
Ateşini tabii.
helvasında biliyorsunuz e, çekiyor böyle.
Aynen. Tabii ateşini kısarak e, şerbeti döküyoruz. Yoksa üstümüze hani Hepsi gelir.
Sıçrayabilir.
Tabii hepsi gelir.
Ateşi kısarak bakın onda hanımlara.
Tabii.
E,
Şerbetini verince altını kısarak veriyoruz.
En sonda e, ustam yaptıktan sonra da bir otuz kırk elli gram göz kararı böyle bir şeker serpiştirir.
Şeker.
Kapağını kapatır. O şeker de demlenir birbirine.
Demlenmesi için.
Ondan sonra anlatamam zaten.
e,
Böyle güzel bir helva ortaya çıkıyor.
hmm, bu he,
Bunu biz kahvaltıda da yiyoruz. Kahvaltıda da veriyoruz.
evet.
Akşam yemeğinde de her öğün yenilebilir bir.
Gerçekten çok güzel bir helva. Çocuklarınıza bunu pekmezle de yapabilirsiniz. O, o da olabilir.
Evet. Pekmez de
Ee, bir şey söyleyeceğim. Bunu iyice soğuttuktan sonra mı kesiyoruz?
Yo, hemen sıcak sıcak kesebilir yani. Normal servis bıçağıyla.
Kesebilir. Heh.
Normal bıçak değil de servis bıçağıyla hemen böyle çizebilir yani.
kıvamını alır.
Problem yok. Tabii tabii.
Kesebilir diyorsunuz. Ee, nefis bir helva. Şu tarifi bir telefonunuzla çekin, e, koyalım. Ankara Kızılcahamam yöresinde de buna benzer bir helva yapıldığını yazmış seyircilerimizin. Zaten e, benziyor, birçok şey birbirine e, benziyor.
Evet.
Bütün un helvaları, bir, e, işte Karadeniz'de taş helva yapılıyor, orada başka bir helva yapılıyor ama prensipler genelde benziyor. Küçük ayrıntılar, e,
Tabii küçük ayrıntılar.
Küçük ayrıntılar, küçük
ayrıntılar oluyor.
Mesela umaç olması için süt katıyorum mesela.
dokunuşlar.
Hemen.
Umaç helvası mı bu?
Tabii bu umaç helvası.
Umaç çorbası da vardır.
Umaç helvası. Evet, evet.
Umaç da undan e,
Höre.
Ustam
yapılan değil mi?
Höre çorbası.
onu da yapıyor. Höre çorba.
Ne çorbası?
Höre çorbası.
Höre çorbası
Höre çorba.
Tabii höre.
diyor bak, umaç.
Kesme aşı.
Kesme aşı.
Kesme aşı.
Tabii.
Yani o bir de hani böyle bir dahakine inşallah gene olursa vaktimiz şey yaparız.
Evet, e, görüyorum memleketini herkes e, gerçekten çok seviyor.
Evet.
Yörelerimizin hepsi birbirinden değerli. E, biz böyle biraz ağırlamak istiyoruz. Eğer içinizden de e, ben geleyim de orada hani Kızılcahamam'ın şeylerini anlatayım. Ne bileyim Samsun'un, Çarşamba'nın yemeklerini anlatayım. Mersin'in yemeklerini şöyle bir yapayım diyorsanız bize yazınız lütfen. Ee, gerçekten hepsine yer vermek istiyoruz. Ee, Türkiye çok güzel bir coğrafyada.
Evet.
Bütün yörelerin kendine has güzellikleri var. Ben bu ülkeye çok aşığım, çok seviyorum. Dünyanın hiçbir yerinde bu lezzetler, bu yemekler yok.
Yok.
Ee, çok teşekkür ediyorum bugün e, geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kızlar ellerinize sağlık. Mantıyı pişirin bari sonra. Ha? Pişireceksiniz değil mi?
Suyu hazırladım ben.
Ha, suyu hazırladım ben diyor.
Kaz suyundan.
Kas suyunda hmm, pişirilecek.
Tabii tabii.
Erkan nedir durumumuz? Ortalık şimdi bir... Şöyle bir dakika Erkan, bir dakika gitme. Bak şimdi e, setin sizin görmediğiniz kameraların arkasında ekip şu vaziyette. De, şimdi Erkan girdiği anda buraya resmen hazırlar böyle, yani bekliyorlar. Ben üç deyince koşuyorsunuz. Bir, iki, üç, koşun. Bu, bu pilav onun gibi.
Evet, misafir ağırlar bu pilav.
Her misafir de ağırlar.